Merhaba. Bütün kişilik bozukluklarında temel 3 tane görünüm vardır. Dominant olmaları, rigid yani esnek olmamaları, bir şeye uyum sağlama kapasitelerinin düşük olmaları, egoist olmaları yani narsist, kendinden başka hiçbir şey düşünmemeleri ve işte bu saydığım üç şey sizde ne kadar var? Onu her gün, her zaman test etmelisiniz. Dominant mısınız? Ona bakmanız gerekiyor. Ya dominant ne demek? Kendi istekleri olacak. Hayatı kendisi nasıl belirliyorsa öyle olacak. Başkaları da öyle davranacak. Başkaları bir başarı, başka bir şey göstermezse aşırı kıskançlık gösterecek. Bu şekilde dominantlık ortaya çıkar. Narsistliği zaten biliyorsunuz. Kendinden başka hiçbir şey düşünmez. En iyisi kendisi, bütün dünya onun için. Rigid olmak, ya yeni değişikliklere açık olmamak, kendi kalıpları içerisinde kalması, başkalarının da bu kalıplar içerisinde yaşaması, dünyayı hep kendi çerçevesi içerisinde görmesi. Eğer biz sağlıklı, iyi bir karakter ve kişilik olduğumuzu düşünüyor ve istiyorsak her gün, her an bu üç şeyden sıyrılmamız gerekiyor. Onun için her zaman test edeceğiz. Aldığımız kararlarda, yaşam tarzımızda, işimizde, günlük yaşantımızda, başkalarıyla ilişkimizde, her şeyde bakacaksınız. Bu benim için iyi mi? Ailem için iyi mi? Çevrem için iyi mi? Toplum için iyi mi? O zaman kararınızı ona göre vereceksiniz. Eğer ailenizi ilgilendiren bir karar verecekseniz mutlaka aile üyelerinizle konuşmanız gerekiyor. Hayatınızda yeni değişiklikler yapacaksanız her zaman bu değişikliklerin size, ailenize ve çevrenize getireceği faydaları üzerinden yapacaksınız. Sürekli verdiğiniz kararları, düşüncelerinizi doğru olup olmadığını değerlendireceksiniz. Başta da söylediğimiz gibi eğer bu konularda sıkıntınız varsa, değiştirmek istiyorsanız sürekli sizi bir tane soruyla karşı karşıya bırakırsanız, bunu değiştirirsem ne olur ki? Bunu yaparsam ne olur ki? Göreceksiniz ki eğer kişiliğinizde rigidlik yani esnek olmamak, sabitlik varsa Bu yine sizin yaşama içgüdünüz tarafından oluşturduğunuz bir kalıp olarak karşınıza çıkacaktır. Ve bilseniz de bilmeseniz de bu bilinçaltınızda bir korku, bir endişe oluşturmuştursunuz. Bu soruları sorduğunuzda yine göreceksiniz ki yani exposure, kendinizi bu korkuyla yüzleştireceksiniz. Korkmasanız bile siz farkında değilsinizdir. Mutlaka bilinçaltınızın kendine göre korkuları vardır. Belli bir dönem sonra o esnek olduğunuzu, daha rahat olduğunuzu fark edeceksiniz. Bunu sadece siz değil, çevrenizdekiler sizden daha önce fark eder. Bu konuda söyleyeceğim bu kadar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.